Usta Dokunuşlar kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizin için değişik, ilginç, enteresan videoları bulmaya devam ediyoruz. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bakalım videomuz neymiş görelim. Evet, tuvalet kağıdı tutucu, pet şişeyle tuvalet kağıdı tutucu yapma arkadaşlar. Bu tarz video ya da bu tarz aletler kamp alanlarında işinize yarayabilir arkadaşlar. Tuvalet tutucu. Bakalım nasıl yapıyor. Bir tane pet bidonu alıyor. Altını kesti. Yanlardan iki tane delik açtı. Ve elinizi kesmesin diye alt tarafa elektrik bandıyla bantladı ki elinizi kesmesin diye arkadaşlar. Ve çift taraflı bant yapıştırarak duvara ya da tahtaya yapıştırıyor. Ve deldiği deliklerden de bir su borusu geçirerek işlemi tamamlıyor. Bence güzel olmuş, işinize yarayabilir kamp alanlarında ya da bir yere gittiğinizde yarayabilir, dış mekanlarda arkadaşlar kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, işinize yarayabileceğini düşündüğümüz bir video bu. Dış mekanlarda, kamp alanlarında çadırı seven, kampı seven arkadaşlarımız için bu video arkadaşlar. Tuvalet kağıdı tutucu. Evet. Pet bidonun alt tarafını ve alt tarafını kesti. Yanlarına iki tane delik açtı. Ve elinizi kesmesin diye elektrik bandıyla alt tarafını kestiği yere bant bağlıyor. Ve çift taraflı bantla montajını tamamlayacak arkadaşımız. Evet, bandın korumalıklarını aldı ve yapıştırdı. Deldiği deliklerden de bir su borusu geçirerek tuvalet kağıdını yerleştiriyor. Başarılı bir yöntem olmuş arkadaşlar. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.